HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ekonomideki gelişmeleri değerlendirdi. Mecliste düzenlediği basın toplantısında iktidarı eleştiren Gergerlioğlu, dövizin yükselmesiyle ekonomide büyük bir deprem yaşanıyor, bunun sorumlusu iktidardır diye konuştu.
Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu hükümetin ekonomi politikalarını eleştirdi. Gergerlioğlu meclise düzenlediği basın toplantısında erken seçim çağrısında bulundu.
Dolar ve euro yine fırladı. Dolar 10 lirayı buldu. Euro 12 liraya dayandı ve iktidarın ekonomiyi yönetemeyeceği apaçık bir şekilde ortaya çıktı. Büyük bir ekonomik deprem yaşanıyor. Bu depremin müsebbibi iktidardır. Yönetememe halidir. Yönetemiyor ve insanları, esnafı, işçiyi, memuru perişan ediyor. Gerçekten artık kısa sürede erken seçimin olması lazım. 500 milyar dolara aşkın dış borç ve içeride her geçen gün artan borçlarımızla dövizin yükselmesi, altının yükselmesiyle büyük bir ekonomik felaket yaşıyoruz.